Bakarım şimdi.
Benim yakın arkadaşım. 30 yıllık arkadaşım.
Kaç yaşında?
Amcası.
Hadi be.
Arkar geçen hafta Adana'dan amcasının taziyesinden geldi. Bir ay önce babası vefat etti. Evet. Satma da yapmayın abi.
Çağır çağır.
Araç yukarıdan süratli bir şekilde geldi, virajı alamadı. Ondan dolayı direktmen bizim petrolün bariyerlerine girerek buradan şuradan Türk bayrağının olduğu yerden bizim şoförü ezerek direktmen karşı taraf aşağı araziye uçtu. Burada çok sürekli kaza oluyor. Biz bu yolun virajın düzeltmesi için Ulaştırma Bakanlığı'na, Karayolları'na hepsine başvuru yaptık. Evet, aracını yıkıyordu. Cihan aracını yıkıyordu. O arada Allah rahmet eylesin abi.
Can abi çekil.
Buraya var mı? Bence resar alalım. Tamam, resar alalım. Zaten buraya yavaş. Yavaş yavaş.